Arkadaşlar, bu arada kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size birlikte arkadaşlar sadece ne yapıyoruz? <laughs> Arkadaşlar, şimdi ben bu topu alacağım. <laughs> Öyle değil arkadaşlar. Ben bu topla arkadaşlar tenis sektireceğim. Yani kaça kadar sektireyim? 20, 10 falan sektiririm arkadaşlar. Şimdi ben bir tenis alıp geleyim. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Tenisimi aldım. Şimdi sektireceğiz. Şimdi ilk 10'a kadar arkadaşlar. Belki 100'e kadar da yapabilirim ama şimdilik 10 yapacağım. 3, 2, 1, 1, 2. <laughs> Arkadaşlar durun. Ayakta yapmam gerek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ya yapamadım. Arkadaşlar, bir daha deniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah kafam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oha! Arkadaşlar, 10'a kadar sektirdim. Şimdi 20'ye kadar. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19. Ya! 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 20. Arkadaşlar, 20'ye kadar da yaptım. Şimdi 30'a kadar. 21, 22, 23, 24, 25, 26. Gel lan buraya. Arkadaşlar, 20, 20, şimdi 30'a dönüyorum. 21, 22, 23, 28, 29, 30. Ya çok az kalmıştı arkadaşlar. 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Aa! O ne lan?
Lan deprem! O ne lan öyle? Neyse. 21, 22, 23, 25, 27, 28, 20. Ya bir şey söyleyeyim, 28'de olmaz ama ya. Bakın yine kesin 28 olacak. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30'a kadar yine yaptım arkadaşlar. Şimdi 40'a kadar yapacağım. 30 mu? Aynen. 31, 32, 33, 34, 35, 36. Ya. Oraya tam deliğe girmiş ha. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Yapamam. Oy. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 41, 40. 40'a kadar yaptım arkadaşlar. Şimdi 50'ye kadar. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 40. Ya. 48, 49, 50, 50. 50 yapamadım. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Oy! Gel lan buraya. 41, 42, 43, 44, 45, 46. Ya bir artık 50 olmuyor ya. 41, 42, 43, 44, 45, 46. Dur, dur. Oy, oy. 41, 42, 43, 40. Bakın arkadaşlar, şimdi ne yapacağım? 41, 42, 43. Lan! Aa, bu dur. 41, 42, 43, 44, 45. Ya arkadaşlar bir bonus verin. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 49, 50, 51, 52. 52! 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Yes be! 60. 60, 61, 62, 63, 64, 65. Aa!
65'teydim be. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 70, 74, 75, 76, 77. Ah! Ah! Arkadaşlar ya 78'e gelmiştim. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82. Ya yapamadım. 71, 72, 73, 74, 75. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar annem beni çağırmıştı da. Neyse. En son 71'deydik. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 80. 83 arkadaşlar. Şimdi 80'den başlayacağım. 81, 82, 83, 84, 85, 80, 87, 88, 89, 90. Bak! Bak! 90, 90'a kadar sektirdim arkadaşlar. Şimdi 100 olacak. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Evet arkadaşlar. Bunu bitirdim. Şimdi arkadaşlar bakın bir şey yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Geri geldi arkadaşlar, gördünüz mü? Yallah. Uy. Sana ben neler verdim. Oy. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Instagram'ıma da takip etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Daha fazla böyle video gelmesi istiyorsanız bütün hepsini yapın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bye.